Geçtiğimiz sene Huawei'nin FreeClip isimli kulaklığını sizlere anlatmıştım. Hem çok tarz bir tasarım vardı hem de spor yaparken özellikle dış aktivitelerde çevresel sesleri de duyabilmenizi sağlıyordu açık kulaklık tasarımından kaynaklı. Bu sene de Huawei FreeArc isimli yeni kulaklığını tanıttı ve bu kulaklık aslında tam olarak spor amacıyla kullanılabilecek bir kulaklık. Özellikle hem çevredeki sesleri rahat şekilde duyabiliyorsunuz, hem çok güzel bir ses kalitesi sunuyor, hem telefon görüşmeleri yaparken sesinizi güzel şekilde karşı tarafa iletme kabiliyetine sahip. Aynı zamanda üç noktadan kulağınıza temas ettiği için çok hafif yapısıyla da rahat şekilde uzun süreler antrenmanlar boyunca kullanabiliyorsunuz. Hadi isterseniz biraz daha detaylı sizlere anlatayım. Öncelikle şu FreeArc'ı bir kutusuna koyayım. FreeArc böyle bir kutuyla geliyordu. Ve aslında kulağınızın içerisine tıpkı bir küpe gibi takarak kullanabiliyordunuz. E, farklı bir tasarım da vardı ve gerçekten ben seviyordum kullanmayı. Hatta bununla ilgili bisiklette kask ile kullanabildiğimi de anlatmıştım sizlere daha önce. Ve burada da FreeArc'ın kutusu yer alıyor. FreeArc çok güzel renklere sahip. Özellikle bu bendeki renk bence çok güzel gözüküyor. Yeşil renk ama böyle farklı bir tonda, e, pastel bir ton kesinlikle çok güzel gözüküyor. Aynı zamanda iki farklı renk seçeneği de var. Dilerseniz o diğer daha sade renkleri de tercih edebilirsiniz. Arka tarafında bir U S B C portu var. Ön tarafında bildirim ledi var. Buradan da pil seviyesiyle ilgili, e, özelliklere ulaşabiliyorsunuz. Kapağı kaldırdığımızda da cihazlar, kulaklıklar bizi karşılıyor. Her bir kulaklık sekiz nokta üç gram ağırlığında ve dediğim gibi kulağınıza üç noktadan aslında temas ediyor ve böylelikle de bu sekiz gramlık hafif ağırlığına rağmen bile aslında kulağınızda yokmuş gibi hissedebiliyorsunuz. E zaten kulağınızın içerisine de giren bir şey değil. Dolayısıyla sesleri de rahat duyabildiğiniz için kulağınızda aslında bir kulaklık olduğu hissiyatına da kapılmıyorsunuz ve bu da uzun süreler kullanabilme imkanı sağlıyor. Özellikle outdoor aktivitelerde bulunuyorsanız, işte yürüyüş olabilir, koşu olabilir, bisiklet sürüyor olabilirsiniz, scooterla geziyor olabilirsiniz. İşte bu tarz kullanımlarda çevredeki sesleri duyabilmek çok önemli. O yüzden ben de böyle bir dışarıda sizlere anlatmak istedim bu kulaklığı. Kesinlikle aslında, e, özel bir ürün olduğunu söyleyebilirim bu yönüyle. Kutusuna koyduğumuzda da bu şekilde gözüküyorlar. Sağ kulaklığı alıp kulağımıza şu şekilde yerleştiriyoruz. Yine sol kulaklığı da alayım. Şu şekilde yerleştirdim ve artık kullanmaya hazırım. Üzerlerinde dokunmatik yüzeyler var. Dokunmatik yüzey üzerinden hem tek basış, iki basış, üç, üç basış ve aynı zamanda aşağı yukarı kaydırmayla ses arttırma, azaltma fonksiyonlarından da yararlanabiliyorsunuz. Bu kulaklık elbette açık kulak tasarımına sahip olduğu için aktif gürültü engelleme gibi özellikleri bulunmuyor. Zaten bunu <laughs> beklemek de yanlış olur. Fakat telefon görüşmelerinde sesinizi karşı tarafa kristal berraklığında iletme potansiyeli var. Yani bununla ilgili örneği de sizlerle paylaşacağım zaten, merak etmeyin.
E, genel olarak güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim bu konuda da.
Şu anda sesimi Huawei FreeArc üzerindeki mikrofonlardan duyuyorsunuz. Telefon görüşmesinde karşı tarafa sesiniz bu şekilde iletiliyor.
Huawei FreeArc'ın biraz da ses performansından bahsedeyim. on yedi çarpı on iki milimetrelik aslında oval şeklinde sürücülere sahip bu kulaklık. Ve gerçekten çok iyi bir ses deneyimi sunuyor. Özellikle böyle açık kulak tasarımına sahip bir kulaklık için bunu söyleyebilirim. Aynı zamanda özellikle e, yine bu tarz kulaklıklarda çok yüksek potansiyele sahip olmayız özellikle bas seslerde. Fakat Huawei bu sorunu giderebilmek için özellikle buna mesai harcamış ve bas konusunda da dinamik bas özelliğiyle de çok daha iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Gerçekten test ettiğinizde hani böyle bir kulaklıktan beklemediğiniz kadar iyi bir bas performansına sahip. Öyleyse biraz da pil performansından bahsedelim. E dedim kulağınıza takıyorsunuz, yormuyor, etraftaki sesleri duyuyorsunuz, uzun süreler kullanabiliyorsunuz diye. Pil performansı da önemli. Burada yedi saat kulaklıklar kulağınızda takılıyken kesintisiz kullanabiliyorsunuz, müzik dinleyebiliyorsunuz. yirmi sekiz saatte toplamda kutuyla birlikte kullanabiliyorsunuz. Yani taktığınız içerisine şarj ettiniz, çıkarttınız, kullandınız gibi bir senaryoda. Aynı zamanda on dakikalık şarj ile üç saatlik kullanım ömrü vaat ediyor. Öte yandan kırk dakikalık şarj yaptığınızda da yüzde yüz doluyor ve kesintisiz yine kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Özellikle hızlı şarj konusuna sahip olması güzel bir özellik olmuş. Öyleyse biraz da Bluetooth tarafından bahsedeyim. Çünkü bu cihaz aslına bakarsak aynı anda iki tane telefona veya iki tane cihaza diyelim bağlanabiliyor. Bu ne anlama geliyor? Siz mesela telefonunuzu kullanıyorsunuz, telefonunuza bağlısınız. Aynı zamanda bu kulaklık e, örneğin işte oyun konsolunuza veya bilgisayarınıza da aynı anda bağlanarak aslında kullanabilirsiniz. Yani telefondasınız, telefon görüşmesi yapıyorsunuz. Tekrardan bilgisayara geçtiğinizde bir YouTube videosu izlemek istediğinizde kesintisiz şekilde cihazlar arası geçiş yapabiliyor ve burada tüm platformları destekliyor. Yani sadece Huawei telefonlar gibi düşünmeyin. Uyumluluk konusunda da yine hem iOS hem Android hem Windows hem işte Bluetooth protokolüne sahip aslında tüm cihazlarla uyumluluğa da sahip. Son olarak da kulaklığın dayanıklılığından biraz bahsetmek istiyorum. I P elli yedi sertifikasına sahip. Aynı zamanda burada kullanılan alaşım gerçekten güzel, kaliteli bir alaşım. Dolayısıyla kulaklığı esnetmeniz vesaire bunlar kesinlikle kulaklığı yıpratmayan özellikler. Dışında kullanılan silikon malzeme de yine vücuda karşı alerjik reaksiyon vermeyecek anti-alerjen bir malzeme. Dolayısıyla da kulağınıza taktığınızda keyifle kullanabiliyorsunuz. Özellikle uzun süreler kullandığınızda hani hassas ciltlerde bir problem olabilir mi? Benim deneyimimde kesinlikle bir problem olmadı. Bunu söyleyebilirim. Dolayısıyla Huawei FreeArc'ı ben gerçekten sevdim. Özellikle çevredeki sesleri duymanız gereken ortamlarda kulaklık kullanmak istiyorsanız kesinlikle tercih edebileceğiniz güzel bir seçenek.
Free Clip'e kıyasla da az önce gösterdiğim e, ne farkı var? Free Clip de aslında kulaktan düşmüyordu fakat bu kulaklık biraz daha dengeli ağırlık dağılımından kaynaklı. İşte kulağınızın arkasında batarya bölümü var vesaire. Biraz daha uzun süreli kullanımlarda daha da konforlu olacaktır. Özellikle sporda kullanırken. Hani biraz daha hareketli bir hayatınız varsa da yine gündelik amaçlarla da bu kulaklığı tercih edebilirsiniz. Açıklama kısmına ürünün linkini bırakacağım. Aynı zamanda bir indirim kodunu da sizlere paylaşıyor olacağım. Lütfen siz de merak ettiklerinizi, düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.